Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda inşa ettiği ilk havalimanı Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katıldığı törenle hizmete girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Füzuli Uluslararası Havalimanı'na inen ilk devlet başkanı oldu. Erdoğan'ın bulunduğu uçak, Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda inşa ettiği ilk havalimanı olan Füzuli Uluslararası Havalimanı'na iniş yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Azerbaycan'a geldi. Karşılama sonrasında Erdoğan ve Aliyev kurdele kesimiyle birlikte havalimanının açılışını gerçekleştirdi. Akabinde yerel kıyafetli kadınlar tarafından iki lidere günün anısına havalimanının sembolik anahtarları hediye olarak takdim edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sonra havalimanı binasını gezip yetkililerden bilgi aldı. Havalimanının bölgedeki turizm ve ticaretin gelişmesine katkı sunması bekleniyor. Karabağ'ın sembol şehri olan Şuşa'ya gidecek turistler de Füzuli Havalimanı üzerinden taşınacak. Havalimanı Şuşa'ya yaklaşık yüz, başkent Bakü'ye ise yaklaşık üç yüz kilometre mesafede yer alıyor.